Benim en favori ürünüm FreeBuds Pro iki oldu.
Evet ya.
Ee, ben iki üç aydır kullanıyorum FreeBuds Pro ikiyi.
Öyle mi?
Ee, <laughs> gizli gizli kullanıyorduk yani.
Evet, kullanıyor.
<laughs> Ve şahane bir ürün oldu. Çünkü e, FreeBuds Pro'da mesela eleştirilen şeylerden bir tanesi bu Android ekosistemindeki L D A C dediğimiz Sony'nin e, dokuz yüz doksan dokuz kilobit per second'a kadar ses taşıma desteğini, yani kodek desteğinin olmayışıydı. Sadece Huawei'in kendi yüksek ses kodeğini destekliyordu. E, L iki H C ismiyle gelen. Şimdi ikisini de destekliyor FreeBuds Pro iki.
Şu anda high res denilen dediğimiz, evet,
Hi-Res dediğimiz olay zaten oraya gidiyor. Yani Huawei dışındaki markalarla kullandığınızda da artık FreeBuds Pro ikiden Hi-Res e, ses alabileceksiniz.
desteği gelecek yani.
Bu, bu bizim için çok önemli bir detay oldu.
Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle Huawei FreeBuds Pro ikinin hep beraber detaylı olarak incelemesini yapacağız. Açıkçası ürünü uzun zamandan beri kullanıyorum ve hayatıma gerçekten de aldığım ürünlerden bir tanesi oldu. Her gün bu ürünü kullanıyorum. Tatilde kullandım, sürekli olarak kullandım. Araç kullanırken sürekli olarak kullanıyorum. Yani inanılmaz, gerçekten de mükemmel bir ses deneyimi olan bir ürün. Ben açıkçası böyle Bluetooth kulaklık incelemesi yapmayı çok böyle seven bir insan değilim ama çünkü çok kişisel bir ürün. Yani herkesin farklı bir kullanış şekli ve kullanış amacı var. Mesela spor yapan bir insanın bir Bluetooth kulaklıktan beklentisiyle yani metal müzik dinleyen bir insanın Bluetooth kulaklıktan beklentileri gerçekten de aynı olmayabilir ama açıkçası yani her şekilde de olsa, her senaryoda da olsa Huawei bize bu ürünün kullanılabilitesini arttırabilmek amacıyla, kullanıcısını memnun edebilmek amacıyla gerçekten de mükemmel yazılımlar ve mükemmel donanımlarla beraber karşımıza çıkmış. Ben bu üründe evet Huawei FreeBuds Pro ikinin incelemesi yapacağız ama mutlaka mutlaka şu yorum alacağım abi, bu ürünün fiyatı çok pahalı. İşte bu ürünün yerine bize önerebileceğim başka bir ürün var mı diyeceksiniz. Açıkçası bu Cem Yılmaz'ın hani <laughs> hani burada hazır yapılmış var var ya.
Çiziyoruz. Ee, Gerçi burada çizilmişi var. Hadi buyurun.
Hakikaten öyle bir ürün arkadaşlar. Burada Huawei FreeBuds S E'den biraz bahsetmek lazım. Gerçekten de bence kendi fiyatına göre oldukça iyi bir ses deneyimi sunan bir ürünle karşı karşıyayız. Arkadaşlar bu üründe A N C yani aktif gürültü engelleme yok ama genel yapısına baktığınız zaman kulağın içine girmesiyle beraber gerçekten de genel performansı oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ürünün mükemmel bir şarj performansı var. Bir kere öncelikle bundan başlamak lazım diye düşünüyorum. Bu ürüne gerçek kullanım pil testi yaptım. Yani baktığınız zaman speklerde yazan Özellikleri, speklerde yazan pil performansı değil de gerçekten de bu ürünü arkadaşlar gerçek dünya test ettim ki aynı testi FreeBuds Pro iki için de gerçekleştirdim. Saat on yirmi beş itibariyle tüm her şeyin pilinin yüzde yüz olduğunu söyleyelim. Bir saat boyunca arkadaşlar kulaklıkta müzik dinlediğimde her iki kulaklıkta yüzde seksen pil kaldığını gördüm. Saat on iki yirmi beşte yani teste başladığımızın ikinci saatin sonunda kulaklıklarda yüzde elli beş ve yüzde altmış beş pil vardı. Saat on üç yirmi beşte yani teste başladığımın tam üç saatin sonundaysa kulaklıkların pilinin yüzde kırka yüzde otuz beş olduğunu gördük. Saat on dört yirmi beşte yani teste başladığımın tam dört saatin sonunda kulaklıklarda yüzde on ve yüzde on beş pil kaldığını gördük ki dört saat boyunca dolu dolu arkadaşlar bu kulaklığı kullanabildim. Saat on dört elli beşte yani teste başladığımın tam dört buçuk saatin sonundaysa sol kulakta halen yüzde on pil varken sağ kulakta pilin bittiğini gördük. Saat on beş sıfır üçte ise yani teste başladığımın dört saatin otuz sekiz dakika sonunda diyebiliriz. Her iki kulaklığın da yüzde sıfır pili kaldığını gördük ki gerçekten kulaklığı dört buçuk saat boyunca kullanabilmek bence oldukça iyi. Tabii birçok insan soracak, abi peki şarj istasyonu bu kulaklıkları kaç döngüde şarj edecek diyeceksiniz. Arkadaşlar bunu da testini gerçekleştirdim. İnanın bu testler saatler sürüyor ama bence bu tarz incelemelerin en önemli detayları bunlar. Yoksa dediğim gibi buradan spekleri okumak, işte şu özellik var, bu özellik var demek oldukça kolay ama bu testleri yapmak inanın arkadaşlar günler sürüyor. Saat on beş sıfır beşte her iki kulaklığın da arkadaşlar pilin yüzde bir olduğunu söyleyelim. Tabii ki bu anlattığım FreeBuds S için arkadaşlar. Ve şarj istasyonumuzun da şarj performansı yüzde yüzdü. Saat on beş yirmide yani on beş dakika sonrasında her iki kulaklığında yüzde otuz pil olduğunu gördük. Saat on yedide ise yani elli beş dakikanın sonunda şarj istasyonunun kulaklıkları yüzde yüze kadar şarj edebildiğini gördük. Bununla beraber şarj istasyonundaki pilin de yüzde yetmişe düştüğünü gördük. İkinci döngüde ana istasyonda arkadaşlar şarjımız yüzde elli. Üçüncü döngüde şarj istasyonumuzun yüzde yirmi beş pili kaldığını gördük. Dördüncü döngüyü yaptığımızda ise her iki kulaklığında yüzde yüze kadar pili kal olduğunu gördük ve şarj istasyonumuzun arkadaşlar pili bitti. Yani şarj istasyonumuzla beraber arkadaşlar bu ürünle tam on sekiz saat boyunca müzik dinlemek mümkün. Bu da bence oldukça güzel ve oldukça önemli bir rakam diye düşünüyorum. Bundan dolayı bu eğer ürün arkadaşlar size pahalı gelirse kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar hem şarj performansıyla hem de arkadaşlar ses kalitesiyle kesinlikle Huawei FreeBuds S modeli de arkadaşlar tercih edilebilir. Şimdi dilerseniz bunu bir kenara koyalım ve gelelim Huawei FreeBuds Pro ikiye. Şimdi benim açıkçası yani bu kulaklıkla ilgili söylemek istediğim ilk şey şu. Bunu ilk kulağıma taktığım andan itibaren ve müzik dinlemeye başladım. Yüksek kaliteli bir müzik dinlemeye başladığımda yani ses kalitesi gerçekten beni inanılmaz şekilde şaşırttı. Ya bunu dediğim gibi aktarmak, anlatmak mümkün değil. Yani işte bir e, desibel aletiyle bunun sesini ölçelim gibi bir durum mümkün değil ama gerçekten inanılmaz mükemmel bir ses deneyim var. Şimdi bu ses deneyimini bir kenara bırakırsak bakın bir de bu üründe arkadaşlar bu e, aktif işte gürültü engelleme falan zaten bu var ve inanılmaz bir noktada. Hatta biraz belki bundan başlatmaya bahsetmek lazım. Şimdi aktif gürültü engelleme diye bir sistem var. Ya uzun zamandan beri test ettiğimiz bir sistem ama ya tek kelimeyle mükemmel çalışıyor. Farkındalık modu diye bir mod var ki bu farkındalık modu yani İnanılmaz mükemmel bir mod. Yani siz kulaklıktan açıkçası müziğinizi dinlerken ve etraftan insanlar eğer konuştuklarında çok rahat onları da duyabiliyorsunuz ve onlara da cevap verebiliyorsunuz. Yani kulaklığı çıkartıp efendim ne dedin <laughs> gibi bir durum kesinlikle ama kesinlikle olmuyor. Bununla beraber yani ben e, bu ses e, testi yapayım dedim. Yani sesimi kaydedeyim, karşı tarafta nasıl bir görüşme yaparken ses gidiyor karşı tarafa diye özellikle bunu test etmeye çalıştım ama arkadaşlar bunu çok fazla test edemedim. Çünkü herhalde yaşanılan e, olaylardan sonra e, Türkiye'de bu ses kaydı falan filan ciddi anlamda sorun olmaya başlamış. Şu anda ses kaydı ile ilgili çok yani sağlıklı çalışan bu uygulama bulamadığımdan dolayı arkadaşlar ses kaydını e, size sunamıyorum ama yaptığımız testlerde mesela ben bugün bir arkadaşımla konuştum dışarıda. E, yani dışarıda işte bir sürü araba sesi var, karşı tarafta inşaat sesi var falan, ona sordum. Yani hani ses nasıl, yani sesin nasıl geliyor, nasıl gel- geldiğini söylediğimde valla Volkan konuştuğun anda e, mükemmel bir şekilde seni duyuyorum, etraftan herhangi bir ses duymuyorum dedi. Yani bu ürünü aldığınız zaman mükemmel bir e, karşı tarafa sesinizin gitmesini de sağlayabiliyorsunuz. Birçok insan bana yani tabii ki az önce FreeBuds S ile ilgili e, pil testi yaptık ve bununla ilgili de pil testini soracaksınız. Abi hani onun pili çok iyi gidiyordu. İşte bunun pili nasıl gider? İşte bu biraz daha mı pili problemli falan diyeceksiniz. Hadi gelin bunu hep beraber test edelim. Şimdi saat on dört kırkta arkadaşlar şarj istasyonumuzun da şarj kulaklıklarında yüzde yüz pili vardı. Ve ben arkadaşlar A N C açık bir şekilde, yani aktif gürültü engelleme sistemi açık. Yani bunu böyle kapatarak daha fazla pilinin gitmesini sağlamaya çalışmadan arkadaşlar size, yani madem bunda A N C desteği var arkadaşlar, açılıp kullanın ve açılıp test edelim istedim. Ve bütün testi de böyle gerçekleştirdim. Tam bir saat boyunca arkadaşlar müzik dinledim. Bu sürenin sonunda kulaklarda yüzde seksen iki yüzde seksen pil kaldığını gördüm. Saat on altı kırkta yani teste başladığımızın iki saatin sonundaysa kulaklarda yüzde elli üçe yüzde kırk yedi pil kaldığını gördüm. Saat on yedi kırkta yani teste başladığımın üç saatin sonundaysa kulaklarda yüzde yediye yüzde üç pil kaldı. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim, A N C açık bir şekilde yüksek kaliteli bir ses dosyası dinlediğinizde kulaklıkların üç saat boyunca rahat bir şekilde size hizmet ettiğini söyleyebiliriz. Bu noktada dediğim gibi böyle bir donanıma sahipken bu kadar özellikli bir ürünün üç saat boyunca kulakta e, açıkçası performans vermesi benim için yeterli. Tabii birçok insan soracak, abi peki şarj döngüsü nasıl diyeceksiniz? Hemen biraz bundan bahsedelim. Saat on sekiz kırkta arkadaşlar kulaklarda yüzde iki pil varken tabii ki bunu şarj kutusuna koydum ve şarj etmeye başladım. Saat on sekiz elli beşte yani sadece on beş dakika sonra kulaklarda yüzde yetmiş iki yüzde altmış sekiz pil olduğunu gördük ki gerçekten de mükemmel bir değer. Yani hızlı şarj desteğiyle beraber arkadaşlar on beş dakikalık şarjla bile çok rahat bir şekilde sizin hayatınıza devam etmenizi sağlayabilen bir performansa imza atıyor ki genellikle bu tarz Bluetooth kulaklarda çok da fazla hızlı şarjı göremiyoruz. Saat on dokuz on beşte yani teste başladığımızın otuz beşinci dakikanın sonunda arkadaşlar her iki kulakta da yüzde yüz pil olduğunu gördük ve ana şarj istasyonumuzda da yüzde seksen sekiz pil vardı. İkinci döngüde pilimizin yüzde altmış dörde düştüğünü gördük.
Üçüncü döngüde arkadaşlar ana şarj istasyonumuzun pilinin yüzde otuz altı kaldığını gördük. Dördüncü döngüde ise sadece yüzde altı pil kaldı ki aslında beşinci döngüye de sarkan bir pil performansı en azından arkadaşlar burada ana istasyonun bizlere arkadaşlar pil performansı sağladığını söyleyebilirim. Yani dört sefer arkadaşlar rahat bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Bu da aşağı yukarı arkadaşlar sizin on iki on üç saat hatta belki on dört saate yakın A N C açıkken pil performansı alabilmenizi sağlıyor. Açıkçası pil tarafında beni gerçekten tatmin eden bir pil performansıyla karşı karşıyayız. Ses tarafında mükemmel bir ses desteği var. Şimdi birçok insanın açıkçası Bluetooth kulak deyince aklına geldiği hani böyle en önemli markalardan bir tanesi herhalde Apple AirPods Pro olabilir arkadaşlar. Ve bu noktada hani bu ürünle Apple AirPods Pro'nun arkadaşlar o desibel aralığının ne kadar farklı olduğunu size anlatmak istiyorum. Şimdi Huawei FreeBuds Pro arkadaşlar on sekiz hertz ile kırk sekiz kilohertz arasındaki bir ses genişliğine sahip. AirPods Pro ise arkadaşlar yirmi hertz ile on dokuz nokta altı kilohertz arasındaki bir ses genişliğine sahip ki gerçekten de arada resmen bir uçurum var. Bununla beraber Huawei FreeBuds Pro'nun kırk yedi desibele kadar aktif gürültü engelleme desteğinin olması da yine oldukça önemli detaylardan bir tanesi. Aktif gürültü engelleme sistemi bence özellikle spor yapan insanların, uçakta zaman geçiren insanların bir çocuk ağladığında bunu takıyorsunuz ve tık diye o çocuk artık ağlamıyor falan. <laughs> Öyle şeyler var. Gerçekten de mükemmel bir şey. Yani bunu öyle bir anda ihtiyacınız oluyor ki abi ses yani tıkaç olarak bile kullanma imkanına sahipsiniz. Gerçekten de bu aktif gürültü engelleme sistemi bu ürün bazında başka bir noktaya çıkartılmış durumda ve bunun e, açıkçası desibel şiddetlerini de ayarlayabiliyorsunuz. Zaten biraz sonra uygulamada bunları göstereceğim. Zaten videonun başında Kaan Arlı söyledi ama ben de bir altından geçeyim. Bence çok önemli bir detay diye düşünüyorum. L D A C ve L iki H C arkadaşlar e, sertifikaları sayesinde hem Huawei hem de diğer Android cihazların arkadaşlar dokuz yüz doksan dokuz kilobit per second arkadaşlar high res dediğimiz ses deneyimi yine bu üründen alınabiliyor ki yani Huawei FreeBuds Pro ikinin yani bu seviyede verdiği en önemli özellik desteklerinden bir tanesi de yine bu. Biraz sonra uygulamada göstereceğim. Equalizer desteği de var. Gerçekten iş başka bir noktaya gelmiş durumda. Yani Huawei'yi bundan dolayı tebrik etmek lazım. Bir kulaklık yapıp bu kadar çok özelliğin bizlere sunulması tek kelimeyle muhteşem. Bu arada notlarıma bakıyorum yani böyle eksik kaldığımı bir şeyler diye. Yani bunun sürücülerini muhtemelen merak edeceksiniz. Bakın bunda çok özel bir sürücü var. on bir milimetre dörtlü mıknatıslı bir sürücü var ki arkadaşlar. Ya bunu ancak deneyimlediğiniz zaman fark edeceksiniz. Gerçekten bugüne kadar aldığım en kaliteli, en temiz sesi kesinlikle Huawei FreeBuds Pro ikiden aldım. İnanın her gün kullanıyorum arkadaşlar bu ürünü. Bu ürünü kullanmadığım yani bir gün olmadı diyebilirim, sürekli yanımda. Şarj konusunda şunu söyleyeyim ya, ben bunu ne zaman şarj Koyduğumu kesinlikle unutuyorum. Öyle bir e, zaten saatlerce e, müzik dinleyen de bir insan değilim ama genellikle spor yaparken ya da dışarı çıktığımda falan çok fazla kullanıyorum bunu. Ya da araba kullanırken kullanıyorum. Özellikle farkındalık moduyla beraber işi gerçekten de başka bir noktaya getirmiş. Biraz sonra uygulamada göstereceğim ama A N C'den belki bahsetmek lazım. Yani aktif gürültü engellemeden biraz bahsetmek lazım. Bu aktif gürültü engelleme, A N C dediğimiz şey de Active Noise Cancel denilen şey arkadaşlar. Burada dört tane mod var. Ultra mod var, genel mod var, rahat mod ve uçak modu diye dört tane farklı A N C modu bizlere sunulmuş ki açıkçası benim bugüne kadar çok da fazla görmediğim bir özellik. Bundan dolayı Huawei'yi tebrik etmek lazım. Ya biraz uzattım, kusura bakmayın yani biraz, yani böyle uzuyor işte yani. Ya ürünün o kadar çok özelliği var ki uzuyor. Benim genellikle mesela kulaklıklarda yaşadığım en büyük problemlerden bir tanesi şu. Mesela şimdi bakın bu kulaklığı çıkartıyorum. Buraya takıyorum abi, tamam mı? Şimdi buraya takıyorum. Bak şu an taktım. A N C açık. <laughs> Sanki uzaydayım ha. <laughs> Gerçekten sanki uzaydayım. Şimdi mesela ben bunu kullanıyorum. Mesela koşuyorum. Tamam, biraz böyle hareket ediyor. Mesela çıkıyor gibi ki kesinlikle öyle bir şey yok. Yani mesela spor yaparken, hatta bir görüntü çektim bununla ilgili, onu da getireyim. Yani spor yaparken böyle yani kafanızı sağa sola falan sallamak değil. Yani spor yaparken deli deli hareketler bile yapsanız arkadaşlar kulağınızdan kesinlikle çıkmıyor. Bu noktada tasarımsal anlamda mükemmel bir işe imza atılmış. Yani benim kulağım için yani tek kelimeyle muhteşem bir yapı sunuyor. Ve ne kadar deli dolu spor yaparsanız yapın herhangi bir şekilde ürünün kulağınızdan çıkmadığını görebiliyorsunuz. Bence bu da yine bu ürünün tasarımsal anlamda özellikle öne çıkan yerlerinden bir tanesi ki genellikle bu tarz kulaklığı spor yapan birçok insanın kullandığını biliyorum. E, bu özelliğin de, yani bu açıkçası tasarımın da hoşuna gideceğinizi düşünüyorum. Şimdi ben genellikle dediğim gibi yani işte başka ürünler kullandığımda, test ederken kullandığımda yani şimdi şöyle yapıyorum. Mesela bu şekilde bastırıyorum, tamam mı? Bu şekilde bastırıyorum. Bu şekilde bastırdığımda ya dinlediğim müzik değişiyor ya işte bir şey oluyor, yani saçma sapan şeyler oluyor şuraya olduğunda. Oysa ki Huawei yani zaten bunu daha önce de kullanmıştı ama basmalı bir sistem yapmış arkadaşlar. Mesela buraya bir kere bastığınız zaman gelen aramayı cevaplayabiliyorsunuz ya da gelen aramayı reddedebiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. İki defa bastığınız zamansa bir sonraki şarkıya geçiyor. Üç kere bastığınız zamansa bir önceki şarkının çalmaya başladığını görüyorsunuz. Eğer arama yokken dediğim gibi bir kere basarsanız da son olarak müzikte ne dinliyorsanız onu play olarak başlatıyorsunuz ve tekrar durdurma imkanına sahipsiniz. Arkadaşlar gerçekten de bence bu yapı, yani şu şekilde basmalı sistem mükemmel olmuş. Kulakların yan tarafındaki yüzeye bunları yapmak yerine sıkıştırarak bunu arkadaşlar kullanabilmek kesinlikle mükemmel bir deneyim. Bununla beraber eğer sesi açmak istiyorsanız da yukarı doğru arkadaşlar bu şekilde kaydırdığınızda sesi açmaya ya aşağıya doğru kaydırdığınızda da sesi kapatma imkanına sahipsiniz. Gerçekten de şu anda ya kendimi duymuyorum. E, tek kelimeyle inanılmaz bir A N C desteği var. Ben dediğim gibi yani buradan işte e, yazılardan, speklerden okuyarak bir şeyler anlatmak istemiyorum size. Tam bir deneyimi aktarmak istiyorum arkadaşlar. Bundan dolayı ne yapalım? Hadi gelin Huawei'in A I Life adını verdiği arkadaşlar uygulamayı açalım ve uygulama üzerinden bize ne sunuluyor?
Bunu hep beraber yakından bakalım. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi hemen A I Life uygulamamızı açıyoruz ve şu anda e, buradan tabii ki Bluetooth kulaklığımıza bağlanıyoruz. Bağlı olduğumuz zaman şu an gördüğünüz üzere arkadaşlar Bluetooth kulaklığımızın e, burada şarj performans, şarj e, yüzdesini görebiliyoruz. Ve burada da bağlantı merkezimiz var. Farklı farklı bağlantıları yine buradan bağlantı yapma imkanına sahibiz. Burada arkadaşlar gürültü kontrol e, özelliği var. Yani bu aktif gürültü engelleme sistemimiz var. Gördüğünüz gibi gürültü engelleme, işte gürültü engelleme kapalı ya da farkındalık modunu gördüğünüz üzere açabiliyorsunuz. E ben özellikle dediğim gibi bu farkındalık modu tek kelimeyle muhteşem çalışıyor. Yani karşınızdaki bir insan konuştuğu zaman onun sesini e, şuradaki bu arkadaşlar Bluetooth kulaklığın üzerindeki mikrofonlardan karşınızdaki insanın sesini duyuyorsunuz ki gerçekten <laughs> sanki şöyle söyleyeyim, belki birçok insan inanmayacak. İnanın e, kulağınızda bu olmadığında daha az duyabiliyorsunuz karşı tarafı. Bence bu da güzel. Tabii ki hemen açtığımız zaman bağlanacak. Özür dilerim, kapağını kapattığım için tabii ki burada böyle bir şey var. Gördüğünüz gibi şöyle de güzel bir animasyon var. Ne kadar pili kaldığını ürünlerin size gösteriyor. Yine güzel detaylardan bir tanesi, bakın burada ses efektleri diye bir özellik var. Bu ses efektlerine bastığımız zaman gördüğünüz gibi bakın varsayılan diye bir mod var ki varsayılanı normalde kullanıyorum. Burada basları yükselt diye bir mod var. Özellikle rap gibi bir şeyler dinleyen bir insansanız basları yüksek bir şekilde dinlemek isteyebilirsiniz. Tizleri yükselt diye bir seçenek var. Özellikle bu blues falan filan dinleyen bir insansanız bu noktada dediğim gibi tizleri de daha yüksek duymak isteyebilirsiniz. Burada sesler diye bir mod var. Tabii ki bu sesler de nedir? Ben özellikle çok fazla dediğim gibi podcast gibi şeyler dinliyorum ve YouTube açıkçası insanların yorumlarını ya da incelemeleri izliyorum. O yüzden sesler demek istiyorsanız, yani ses dinliyorsanız genellikle müzik haricinde bunu tercih edebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi akıllı H D diye bir özellik var. Az önce söylemiştim, L iki H C ve L D A C formatlarının desteklenmesi için bunu açmanızı öneriyorum. Mevcut ses kodek çözücü var. H D aramalar yine burada bizlere sunuluyor. Bakın burada da özel ses efektleri diye bir özellik var. Burada arkadaşlar dilerseniz kendi equalizer'ınızı kendiniz dediğim gibi yapma imkanına burada sahipsiniz. Eskiden böyle ayarlanırdı bunlar falan, böyle otomobillerde şöyle ayarlanırdı, hatırlar mısınız? <laughs> Ya gerçekten eskiden bak şöyle ayarlanırdı. Böyle yapılırdı. Yani bu artık neyse böyle olurdu abi, tamam mı? Bak şöyle bir şey olurdu yani. Bu pardon biraz daha yüksek. Bu tarz bir şey. <laughs> Eski arabalarda güzel dursun diye equalizer böyle ayarlanırdı ama tabii ki siz böyle ayarlamayın. Müzik dinlerken bunu kendiniz arkadaşlar yapma imkanına sahipsiniz. Burada ses efektlerinde istediğiniz ses efektleri seçebiliyorsunuz. Burada hareketler var. Az önce söylediğim hareketler, yani nasıl, hangi hareket, tabii ki ben az önce ne söyledim? İşte bir kere basınca işte durdur, işte devam et ya da aç aramayı son ver falan, işte aramayı cevapla dedim. Ama buradan siz nasıl isterseniz e, bunu o şekilde ayarlama imkanına sahipsiniz. Burada da dediğim gibi çok de, detaya girmeyeceğim. Nasıl isterseniz öyle yapabiliyorsunuz. Bir kez sıkıştırda oynat duraklat diyor. İki kez sıkıştırda sonraki şarkı, üç kez sıkıştırda önceki şarkı diyebiliyorsunuz. Ama bunları dediğim gibi dilerseniz istediğiniz gibi yapılandırma imkanına yine sahipsiniz. Buradan hemen geri geliyorum. Kulaklıkları bul diye bir seçenek var. Bu kulakları bul dediğimiz zaman arkadaşlar, şu anda haritada bul dediğim zamansa burada arkadaşlar haritada tabii ki Petal Search yardımıyla arkadaşlar bize kulaklığın en son nerede online olarak çalıştığını gösteriyor.
Bu da yine açıkçası bu ürünün güzel özelliklerinden bir tanesi. Yani atıyorum yarın öbür gün bu ürünü kaybetseniz bile arkadaşlar e, kulaklığın bul seçeneğinden kulaklığınızın en son nerede aktif olduğunu görebilirsiniz. Şu an gördüğünüz üzere işte bilgisayarımda, saatimde, kulaklığımın da arkadaşlar burada online bir şekilde bize sunulduğunu görüyoruz. Zaten baktığınız zaman burada da en son hangi adreste kulaklığımızın göründüğü bizlere söyleniyor. Hemen buradan geri gelelim. Bununla beraber uç uyumluluk testi diye bir şey var. E, kulaklığınıza bunu taktığınızdan sonra arkadaşlar o testi yapmanızı öneriyorum. Mutlaka bunu yapmanızı öneriyorum. Çünkü kulaklığı doğru takıp takmadığınızda buradan e, dediğim gibi e, test etme imkanına sahipsiniz. Bununla beraber burada güncellemeler var. Yani kulaklığınıza gelen bir güncelleme varsa bu güncellemeleri kontrol edebilirsiniz. Buradan da tabii ki ayarlar seçeneği var. Giyme algılama diye bir seçenek var. Yani bu giyme algılama nedir? Kulaklığınızdan bunu, yani kulağınızdan bunu çıkarttığınızda eğer e, müziğin durmasını istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Bunu kapattığınız zaman, bunu çıkarttığınız zaman da arkadaşlar ses gelmeye devam ediyor. Bununla beraber dinamik gecikme diye bir özellik var. E, belki inceleme için onu söylemeyi unuttum ama tabii ki bu tarz ürünleri alan insanlar çok fazla oyun da oynuyorlar. Oyun oynayan bir insansanız kulaklığınızda bu dinamik gecikmeyi mutlaka mutlaka kullanmanızı öneriyorum. Özellikle ben dediğim gibi ses tarafında genellikle ses, podcast gibi çok fazla video izlediğimden dolayı dinamik gecikmeyi arkadaşlar kullanıyorum ve böylece en ufak bir şekilde gecikme kesinlikle ama kesinlikle olmuyor. Eskiden ya bir Bluetooth kulak kullandığınızda gerçekten de sesin gecikme gibi bir durumu vardı ama artık bunlarda böyle bir durum kesinlikle ama kesinlikle yok. İnanın arkadaşlar kablolu bir kulaklık kullanıyormuş gibi arkadaşlar bu ürünü kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Özellikle oyun kullanıcılarının bunu çok fazla e, seveceğini düşünüyorum. Arkadaşlar benim e, Huawei FreeBuds Pro iki ile ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Son dönemde test ettiğim en iyi kulaklıktan bahsediyorum. Mükemmel bir ses performansı var. Hem genel ses performansı hem pil performansı beni kesinlikle ama kesinlikle kendine aşık etti diyebilirim ama dediğim gibi eğer yok abi benim çok fazla param yok diyorsanız Huawei FreeBuds S modeline de bence bir göz atabilirsiniz. Bunu belirtelim. Benim bu ürün özelinde söyleyeceğim şeyler bu kadar. Sorularınız olursa mutlaka aşağıya yazın, cevaplamaya çalışayım. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.